İnsan merak ediyor. S-400'ü biz niye aldık kardeşim? AK Partililere sorarsanız bize Amerikalılar füze vermedi. İstediğimiz koşullarda vermedi. istediğimiz parada vermedi. Bizim de acil ihtiyacımız var. Böyle hava savunma. Bu sonuçta bir silah değil. Bu bir hava savunma şeyi, şemsiyesi. Yani güvenlik riskinin olduğu yere götürüyorsunuz bu aracı. Hava savunma şemsiyesi kuruyor. Ülkenize bomba düşmüyor filan. Acil ihtiyaç denildi. Acil ihtiyacımız var. Avrupalılar vermedi. Amerikalılar yüzümüze bakmadı. Ee, şimdi buna, şimdi bunu kullanmak zorundayız. Bir. Kullanmak zorundayız. Peki. Bugüne kadar ne yapıyorduk? f 16lar yapıyorduk. Yani bizim öyle bir ihtiyacımız yok. F-16'lar e, hava koridorunu koruyordular. Peki acil ihtiyacınız varsa bunu niye kullanmıyorsunuz? Hani birincisi hangi acil ihtiyaçla aldınız? Havai fişek midir İsmail? Nerede kullanacağız? Hangi acil ihtiyaçla aldınız? Yani Suriye'de Esad'a karşı mı kullanacaksınız? Öyle ya. <laughs> Irak'ta Pekka'ya karşı mı? Kim yani? E, bunu bir ima ile dediler ki Amerika'ya karşı. Hala bir ima yoluyla dediler. Bunu kime karşı kullanacaksınız? Amerika'ya karşı, karşı nasıl kullanacaksınız? E, öyle iddia ediyor. Kime karşı kullanacaksınız bunu? Başka türlü bu 15 Temmuz'dan sonra gündeme geldi. Kime karşı? Şimdi yok eğer bunu iki yıldır aldınız, bir buçuk yıldır aldınız kullanmıyorsanız acil ihtiyaç değildir demektir. Peki buna neden 2 milyar dolar verdiniz? Verdiniz. Şimdi silahı almanın